Özbekistan Taşkent Sergeli 3. Durak metrosundayız. Biletimizi aldık. Bilet ücretleri böyle tek fiş halinde, bunu kişiye okutup geçiyoruz. 1400 sum, Türk parası 1 lira 65 kuruş yapıyor. Geç, açın kapıyı. Metroya giriyoruz. Özbekistan Taşkent Sergeli 3. Durak metrosundayız. Evet, kişilerden biletimizi okutuyoruz. 1400 som, 1 lira 65 kuruş. Burada metro ulaşım ücretleri ucuz. Ve yürüyen merdiven, bir üst kattan geçiş yapacağız. Bu biletle bir sefer basıyorsunuz. Birçok yere aktarmalı olarak bir bileti kullanabiliyorsunuz. Buradaki vatandaşları görüyorsunuz. Özbekistan'da metro çok büyük metro. Orta göbekte birleşiyor. Dört kola ayrılıyor. Dört ayrı noktadan çalışıyor. Dört ayrı koldan yönü var. Onu içeriden detayını içeri geçince bakacağız, hep birlikte göreceğiz. Metroyu bekliyoruz. Layla Hanım. Layla Hanım. Metronun gelmesine ne kadar var? Neç dakika?
Yarım saat.
Yarım saat mi?
Yo'q. Har 3 daqiqa, 5 daqiqada.
Her 5 dakikada bir
Yarım saat.
Geliyor. Evet, metromuz geldi. Metromuz geldi. Geçelim. Hani burada şemalar var ya, metronun güzergahı planı var mı? Öbüründe.
Sizlere buradan metronun güzergah planını gösterecektim. Fakat bu binmiş olduğumuz metronun içinde güzergah planı yok diyorlar. Diğerlerinde var ama bunda yok. Gösteremediğimiz için kusura bakmayın arkadaşlar. Aleykümselam, sizlere selam söylüyor. Türkiye'ye selamlar. Bizden de Türkiye'ye selamlar. Taşkent'ten Türkiye'ye selamlar. Görüyorsunuz, metronun içi boş. Normalde boş olmaması lazım. Çünkü iş saati olmadığı için bu saatlerde seyrek oluyor. Pek kalabalık olmuyor. Sağlıcakla kalın. Teşekkürler.